Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better.
Pizza Piri'ye hoş geldiniz. Bugün Büyük Boy Pizza Spesiyal'in yapılışını göreceğiz. Buyurun. Öncelikle hamurumuza domates sosumuzu sürüyoruz. Hamurun özelliği sabahleyin hamurun yoğrulup dinlendirilmesi ve belirli aşamadan geçtikten sonra hafiften pişirilmesi. Şu gördüğünüz hamur şu an mayalı, yarı pişmiş bir hamur. Evet, şu an sosunu sürdük ve peynirimizi ekliyoruz. Bu pizzamız iki kattan peynir oluşacak. Alt katına bir kat peynir koyduk. Ardından sucuk, salam, sosis ekleyeceğiz. Spesiyalin özelliği bol malzemeden oluşması. Şu an zeytinimizi ekledik. Sosisimizi ekliyoruz. Mantar da ekleyeceğiz. Şu an baharat olarak kekik ekliyoruz. Son olarak domates ekleyeceğiz. Şu an peynirle kapatacağız. Bu ara peynirimiz özel pizza peyniridir. Adresimiz Yenişehir Mahallesi 19. Sokak No 14. Belediye Otoparkı karşısında. Şu an pizzamızı hazırladık. Fırına sürmek üzere tepsimize koyuyoruz. Buyurun. Tabii ki. Şu an pizzamız pişmek üzere. Kontrollerimizi yapıyoruz. Son bir dakika daha pişmiş olacak. Şu an pizzamız pişti ve fırından alıyoruz. Evet, üstü kızarmış. Altı da nar gibi kızarmış. Evet, tepsiden alıp pizzamızı 8 parçaya bölüyoruz.
Tabağımıza almak için hafif kaydırıyoruz. Pizzamız hazır. Herkesi pizzamızı denemeye bekliyorum.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better
Terra Pizza'ya hoş geldiniz. Bugün Terra Pizza'mızın Parti Terra Pizzasını yapacağız. Terra Pizza'mızın Parti Terra Pizzası'nda özenle hazırlanmış Terra Pizza'nın pizza sosu, Terra Pizza'nın yine özenle hazırladığı mozzarella, sucuğumuz, salamımız, mantarımız, mısırımız, yeşil biberimiz, siyah zeytin ve köz biberle Terra Pizza'mızın Parti Terra Pizzasını hazırlayacağız. Pizza sosumuzdan sonra mozzarella'mızı serpiştiriyoruz. Arkasından sucuğumuzu, salamımızı dizdikten sonra sebze bölümüne geçiyoruz. Yine özenle günlük doğranmış mantarımız, mısırımız, yeşil biberimiz, günlük doğranmış bunlar. Dilimli siyah zeytinimiz ve yine doğranmış köz biberimizden parti terramızı bitiriyoruz. Fırınımıza koyduktan sonra pizzamız 8 dakika 15 saniyede pişmiş vaziyette hazır olacaktır. Evet, hazırladığımız pizza pişmiş ve gayet güzel görünüyor. Pizzamızı paketleyip servise hızlı bir şekilde gönderiyoruz. Terra Pizza'ya herkesi bekleriz.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better.
Yakamoz Kafe Pizza'ya hoş geldiniz. Bugün size orta boy karışık pizzayı yapacağız. Biz genellikle tavalarımızı yağlamıyoruz yapışmaması için. Onun yerine mısır unu kullanıyoruz. Hem daha çıtır oluyor hem de yağdan hoşlanmayan müşterilerimiz daha memnun kalıyor. Pizzalarımızı normal klasik hamura göre yapıyoruz. Ama müşterilerimiz ekstra talepleri olursa kalın veyahut da daha da inceltebiliyoruz. Bunları belirttiği sürece. Mümkün olduğunca elde açmaya çalışıyoruz ki hamurumuz daha puf ve daha güzel olsun diye. Evet, şu an eldivenle açmıyoruz ama hamur eldivenle açılmaz. Merdane kullanamayız. Çünkü hamura biraz daha şekil vermemiz lazım. Biraz daha açmamız lazım. Onun için elimizi normal olarak kullanıyoruz, eldivensiz. Bazen müşteriler, misafirler buna tepki gösteriyor ama neden kullanılmıyor diye kullanamayız. Hamurumuz hazır. Önce tavaya alıyoruz. Mümkün olduğunca hatta hemen hemen bütün siparişlerimizde hamuru geldiğinde taze olarak açıyoruz. Kendi yaptığımız domates sosumuzu sürüyoruz. Müşterilerimiz bazen domates sosu daha az olsun veyahut da bol olsun. Kişiden kişiye değişebiliyor. Ona göre de yardımcı olabiliyoruz. Ben normal standartında şunu sürdüm şu an. Önce bir alt tabakaya biraz mozzarella ekleyerek üstüne et ürünlerini, sucuğunu, salamını koyarak süslüyorum. Et ürünlerimizle pizzamızı süsledikten sonra üstüne tekrar bir mozzarella ile kaplıyoruz. Ondan sonra sebze ürünlerine, biberini, mantarını, mısırını, zeytinini onları ekleyerek pizzamızın yapım aşamasını tamamlıyoruz. Bizim normalde şu anda yaptığımız standart bir orta boy karışık pizzamız. Ama müşterilerimiz mozzarellası daha bol olsun veyahut da sebzesi daha bol olsun. Şimdi koyduğumda da normal şekilde koyacağım sebzelerini ama müşterilerimiz bunu talep edebiliyor. Ona göre de değişiklik gösterebiliyoruz, arttırabiliyoruz.
Evet, pizzamızı süsledik. Fırına girmeye hazır. Bu bizim standart orta boy karışık pizzamız. İçeriğini müşterinin talebine göre arttırıp azaltabiliyoruz veyahut da değiştirebiliyoruz. O konularda yardımcı oluruz. Pizzamız şu an hazır. Fırına vereceğiz. Evet. Pizzamız pişti, hazır. Şimdi dilimleyip servis edeceğiz. Herkesi Yakamoz Kafe Pizza'ya bekleriz. Şimdiden herkese afiyet olsun.